Nefes egzersizleri gibi hani bu anlamda gelmiştim ama aslında en az nefes kadar yaptığınız seansları da vurgulamanız gerekebilecek bence. Çünkü çok etkili ve çok gerçekten böyle hiç ummadığın anda bir temizlik fırsatı gibi oluyor böyle. Hani birdenbire yapılan bahar temizliği gibi.
Ve tüm bedenini, tüm hücrelerini temizleye temizleye ayaklarının altından çıkıyor.
An daha huzurluyum. Bir kere ses tonunuz beni çok rahatlattı. Allah razı olsun. Yavaş yavaş böyle usul usul konuşmanız çok güzeldi. Allah'ın izniyle şifalandım. Ona da inanıyorum. Allah sizden razı olsun. Bütün şifalar, bütün arkadaşlarımızla harika geçsin inşallah.
Hani o şifalanmadaki o duygular gerçekten insana sirayet edebiliyor yani. Bunu ben yaşadım. Çok teşekkür ederim. İnşallah herkese de şifa olmuştur.
Kendimi seviyorum ve onaylıyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam. Çalışmalarınızla daha da iyi oldum. <laughs> Çok sağ olun.
Ellerin tüm vücudun oksijenle alıp doluyor. Devam et.
Çok farklı bir şey yani. Etrafımızda böyle patlayan ışıklar varmış gibi oluyor. Çok güzel bir şey.
Ağlama gelebilir, gülme gelebilir. Hepsi normal. Ne geliyorsa bırak. Hiçbir şey tutma lütfen.
Çok yani çok anlatamam şu anki duygularımı.
Çok güzeldi, çok güzeldi. Hepimize şifa olsun inşallah. Ben fazla konuşamayacağım.
Rahat bırak bedenini, vücudun her yerinden izin ver, çıkıp gitsinler.
O kötü gördüğüm yerlere, böbreğime mesela, mideme bir ağrı girdi bir anda. Ondan sonra da çıktı gitti, yok oldu.
Müdahale olma, hiçbir şey düşünme, sadece izle.
Hissettim. Vücudumda bir hafiflik hissettim.
Tamam, çok güzel. Çok güzel. Sana ait olmayan o duygular neredeyse. Lütfen hadi al onları topla. Topla, topla ellerinle. Topla, topla, topla. Hiçbir şey kalmasın. Topla, topla, topla. Al avuçların içerisine üfle ve gönder. Güç sende, kontrol sende. Bitirebilirsin onu.
Ama o hareketi yapıp alıp atarken, üflerken gitti üçüncü üflemede.
O en iyi halinle bütünleştiğini hisset.
Hocam ben bağırsaklarıma, böbreklerime yoğunlaştım. Orada bir böyle rahatsızlık hissediyorum. Böyle bir rahatlama oldu.
Seni üzen, affetmen gereken ya da özür dilemen gereken kim varsa gözünün önüne gelir.
Ama epey bir duygu boşalttım. Kimine öfke, kimine sevgi. Güzeldi hocam.
Enerjinin içinde yakın, uzak, akraba, eş, dost farklı bir çalışmaydı. <laughs> Teşekkür ederim. Ya gözlerim içten böyle
Her nefesini tamamen rahatla. Çok rahatlama gelir bunun üzerine.
Artık çok daha rahat hissedeceksin kendini.
Bir rahatlama hissediyorum. Hakikaten yani daha önce kafama taktığım şeyler olsun, bazı konular olsun. Bu terapiden sonra inan ki onları düşünmemeye başladım diyebilirim.